Merhaba, Borsanın Yönü izleyicileri. Bugün BIST 100 endeksinin hem grafiklerde hem de makro verilerde nereye gidebileceğini inceliyoruz. RSI ve MACD'den destek direnç seviyelerine, enflasyonda son düşüşten büyüme rakamlarına, olası TCMB faiz kararından global risk faktörlerine kadar her başlığı adım adım ele alacağız. Videonun sonunda trendin devam mı edeceğini yoksa bir düzeltme mi kapıda olduğunu netleştirmiş olacaksınız. Hadi grafiklere geçelim. BIST 100 endeksi 2023 başından bu yana 2000 puandan 11.252 puana kadar güçlü bir yükseliş trendi izledikten sonra 8595 11.252 aralığında yatay bir konsolidasyona girdi. Haftalık bazda 9600 puan üzerindeki kapanışlar ilk kuvvetli alım sinyali olarak öne çıkarken fiyat 10.000 10.200 aralığına doğru devam ederse yeni zirveler denenebilir. Aşağıda 8595 puan altındaki kapanışlar ise konsolidasyonun alt bandını kırma riski taşıyacaktır. Haftalık RSI şu anda yaklaşık 48 seviyesinde, ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde. 50 üzerinde kalıcı kapanışlar yeni alım dalgalarının habercisi olabilir. MACD hattı sinyal hattını aşağıdan yukarı doğru zorluyor. Histogram çubukları negatiften pozitife geçiş sinyali veriyor. Bu, momentumun yavaş da olsa toparlandığını gösteriyor. Makro dengeler, BIST 100'ün nihai yönünü belirleyecek temel unsurlardır. İlk olarak enflasyonun seyrine bakalım. TÜFE peş peşe aylık bazda gerileyip yıllık %40-45 bandına inerse tüketici ve şirket maliyet baskısı azalır. Bankalar faizleri düşürür, harcamalar canlanır ve borsada alım iştahı güçlenir. Ancak enflasyon düşüşü yavaşlarsa veya geçici kur şokları yaratırsa risk iştahı zayıflar ve piyasalar durağanlaşır. İkinci kritik veri büyüme rakamlarıdır. Hükümet teşvikleri, ihracattaki canlılık ve altyapı harcamalarındaki hızlanma, çeyreklik büyümeyi %5'in üzerine taşırsa, sanayi ve banka şirketleri beklenenden yüksek kar beyan eder ve endeks yükselişe geçer. Oysa iç talep yavaşlar veya küresel büyüme zayıflarsa, büyüme %3'ün altına iner ve yatırımcılar kar realizasyonu yaparak fiyatları aşağı çekebilir. Üçüncü faktör, TCMB'nin faiz politikasıdır. Enflasyonun kontrol altına alınmasıyla politika faizinin %40'tan %38 veya daha aşağılara indirilmesi kredi maliyetini düşürür ve tüm sektörel hisselere pozitif yansır.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranını sabit tutar veya yükseltmek zorunda kalırsa ise hisse senetlerinde durgunluk ya da geri çekilmeler görülebilir. Son olarak küresel sermaye akışları da büyük rol oynar. Fed ve ECB'nin faizleri sabit tutması veya gevşeme adımları gelişen piyasalara sermaye girişini hızlandırır. Bunun tam tersi sıkılaşma ise Türkiye'den sermaye çıkışına neden olur. Dengeler olumlu seyrederse BIST 100 hem iç hem de dış dinamiklerden güç alarak direnç noktalarını kıracak ivmeyi bulabilir. Tüm bu makro veriler bir araya geldiğinde en hızlı yükseliş senaryosu enflasyonun hızla düşmesi, güçlü büyüme, faiz indirimi ve küresel sermaye girişinin birlikte yaşanmasıyla ortaya çıkar. Aksi takdirde sadece bir veya iki olumlu sinyal tek başına yeterli gelmeyebilir. En olumsuz kombinasyon ise enflasyonun yeniden tırmanışı, düşük büyüme, faiz politikası sıkılığı ve küresel sıkılaşmanın birleşmesiyle endeksin 8.195 desteğinin altına inmesini gündeme getirir. Her makro veri açıklandığında bu olasılıkları güncelleyerek pozisyon almak, riskinizi azaltıp getiriyi optimize etmenize yardımcı olacaktır. Bu videoda paylaşılan tüm veriler, analizler ve senaryolar yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Hiçbir şekilde alım-satım tavsiyesi, yatırım veya finansal danışmanlık niteliği taşımamaktadır. Yatırım kararlarınızı verirken kendi araştırmanızı yapmanız, risk toleransınızı değerlendirmeniz ve gerekirse yetkili bir finans uzmanına danışmanız önemlidir. Bu içerikten doğabilecek doğrudan veya dolaylı hiçbir zarardan yayıncı sorumlu tutulamaz.